Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda vites kolu alt yatağının değişimiyle alakalı bazı bilgiler paylaşıyor olacağım. Umarım faydalı bir bilgi olur. Umarım birçok kişinin işine yarar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi vites kolunun alt yatağını, e, alt yatağımız bu oluyor. Şöyle İzmir'den istemiştik. Tadem marka bir alt yatağı geldi. Şu altmış lira fiyatı. Şuraları lastik esniyor şöyle. Aynen şuradaki kulağı da şöyle lastik esniyor. Şuradaki şurası metal, o şurası lastik tutan yer lastik. Aynı şekilde şöyle lastik kelepçe olarak düşün etrafını. İçerisinde şöyle bir göbeği var. Burada bir tane sekmanı var. Metal. Şu alt kısmı da lastik arkadaşlar. Şöyle bir parça. Vites kolu alt yatağı bu. Bunun değişimini yapıyor olacağız şimdi. Bunu neden değiştireceğiz? Alttaki benim eski şu kulaklardan kırılmıştı arkadaşlar. Şimdi onun detaylı videosunu gösteriyor olacağım. Görüntülerini paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Her iki taraftan da şu kulaklar kırıktı. Bunu ilk önce nasıl anladım? Şimdi vitesle ben daha önceden altını falan temizlemiştim, yağlamıştım hani e, sıkıntı olmasın diye. Normalde birinci vitese bazen şöyle attığımda birinci viteste şöyle yarıda kalıyordu. Tekrar geri alıyorum. Tekrar bir daha vitese atıyorum, birinci vitese. Hani böyle bazen takılmalar oluyordu. Özellikle birinci viteste arkadaşlar. Yani ikide, üçte, işte dörtte, beşte herhangi bir sıkıntı olmuyordu. Ama özellikle birde takılıyordu bu. birde her zaman böyle bir kasıyordu. Ondan sonra e, vitese geçiyordu. Debriyaja bazen basıp kaldırıyordum. Tekrar gönderiyordum. O şekilde giriyordu. Ama herhangi bir diğer geri viteste, diğer vites sıkıntısı bu şekilde. Yani çok böyle yok denecek kadar bir azdır. Şöyle bunu da izah edeyim. Titreşimi. Durum bu. Şimdi değişimini göstereceğiz. Arkadaşlar öncelikle burayı sökmüşken şunu göstermek istiyorum. Normalde şu vites topuzları maalesef hani her ne yapıyorsak e, yapalım bir şekilde böyle esniyor, oynuyor, e, çıkıyor. Ben de şurayı akıllı vidayla şurayı deldim.
Vites kolunun geldiği tam noktayı şöyle. Vidayı atıyorum. Vida buralara kadar geliyor ama herhangi bir ele falan takılmıyor. Aynı renkte gömülüyor içerisine. Öyle kalıyor. Hani aklınızda bulunsun. İşinize yarayabilir. Şimdi gelelim vitesin içerisindeki hareketine. Normalde içi bu şekilde. Geri vitese atılırken şuradaki çentik orada çok yıpranıyor bu arada arkadaşlar. Geri vitese yani atarken tutmuyorsa, bir gariplik varsa şu parçayı da kontrol etmenizde fayda var. Bu da çok yıpranan parçalardan birisi. Şuradaki çentik kırılabiliyor zamanla, kopabiliyor, yıpranabiliyor. Ona dikkat edin. Geri vitese atılırken onun aldığı hal şu şekilde. O kanala giriyor. İleri sürdüğünüzde geri vitese geçmiş oluyor. Zamanla ben buraların hepsini yağlamıştım. Hani dikkat ederseniz gres yağı var orada. Hani yağlamanızda fayda olacaktır. İsterseniz orayı komple yağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi altındaki göbeğe dikkat edin. Şöyle yani bir buçuk santim bir yerinde bir oynama oluyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, bahsettiğim nokta şurası. Görüyorsunuz. Burayı şimdi V D kırkla yağladım. İki tarafını da. Vidalar biraz gevşesin diye. Lastikleri görüyorsunuz. İki tarafta kopmuş. Şurada. Şimdi bu iyice gevşedi. Şimdi vidalarını sökeceğim. Çıkaracağım. Çıkarılması ve montajını detaylı inşallah gösteriyor olacağım. Evet, şimdi arkadaşlar alttan vidaları boşa çıkardık. Şu an boşta bu. Şöyle. Şimdi işimiz burada. Şimdi bunun vites topuzunun oturduğu şöyle göbek var. Göbeğin şurada bir tane çentik var, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu çentiği aldıktan sonra topuzu oradan kurtaracağız. Ondan sonra bunu gres yağıyla yağlayıp vites topuzunu oturtturup e, sekmanı oturtturacağız. Ondan sonra montajını yapıyor olacağız. Şimdi ilk önce şu daha önceden sürmüş olduğum yağ, gres yağı, orayı bir temizleyip sekmanı görmem gerekiyor. İlk önce orayı bir temizleyeceğim. Şu an sekman görünüyor arkadaşlar. Şurada. Tam şurada sekman var.
Tam şurada. Sekmanın ucu var, öyle söyleyeyim. Yani sekman sadece orada değil. Çevresinde orada ucu var. Şimdi onu oradan çıkaracağız. Evet. Sekman çıkarınca vites topuzu da şöyle kurtulmuş oldu arkadaşlar. Şu sekmanı, şu göbeği, şu da altındaki yayı şöyle yuvasını görüyorsunuz. Şimdi onu aşağıya alacağız. Evet, artık vitesin görüyorsunuz. Vites topuzunun alt yuvarlak bilyesi diyelim. Boşta. Şu yatağıydı. Yatağın şuradan lastiklerini şöyle geniş tornavida ucuyla kurtararak aşağıdan artık parçayı alabiliriz. Onu tutan hiçbir şey kalmadı. Evet arkadaşlar, şimdi burada şurada bir tane vida var. Tam şurada, bir de tam onun karşısında var. Şimdi burada pek vidalar paslandığı için zorlayıp da yalama yapmak da istemiyorum. Plan değişikliğine gittim. Şimdi bu şu metali takip ediyorum. Onun için şu gövdeden şu vidayı alacağım. Komple bunu çıkaracağım. Ondan sonra onları çıkaracağım. Böyle bir plan değişikliğine gittim. Yani her türlü sökülebilir. Yolları çok fazla. Yeter ki uğraşmak isteyelim. Evet arkadaşlar, o taraftan boşa çıkardık. Parçamız bu arkadaşlar. Şöyle görüldüğü gibi şu kulaklardan kopmuş. Bu da hani isterseniz gevşemesini, yukarı aşağı oynamasına <laughs> sebep oluyordu. Yani birinci viteste takılmasının kaynağının bunun olduğunu düşünüyorum açıkçası. Şimdi yenisini takacağız. Bunu sökeceğiz. Bunu yerinde sökemedim. Şu somunlar kaynamış artık. O yüzden komple çıkarmak zorunda kaldım. Şimdi hepsini sökeceğiz.
Şöyle görüyorsunuz son halini. Şimdi montaja geçeceğiz. Evet, bunun montajı yapıldı. Şöyle vidalar sıkıştırıldı. Şimdi şimdi arkadaşlar şurada bir şey göstermek istiyorum da. Normalde vitesin topuzunu takarken şöyle bu üç parçadan oluşuyor. Yay, şu kenar kıskaç, bir de tam alt şeye gelen kısım. Şu. Şurada iki tane çentik var.
Şurada iki tane çentik var. Burada, şurada zaten yerleri var. O yerlere oturması gerekiyor. Çıkarsa hani tekrar yerine takmaya çalışın. Bunun mutlaka orada olması gerekiyor. Bunu özellikle normalde şu boğazdan bunun sökülmesi gerekiyor. Ama şurada bir tane yıldız var. Şurada bir yıldız var. Ona özel bir e, tornavida olması gerekiyor. Böyle cırcır gibi. Böyle hafif ucu eğik. Yıldızı takıyor. Yukarıdan aşağı kontrol edilebiliyor. Ama şimdi benim öyle bir malzemem yok. Ama farklı yöntemlerim var. Şöyle normalde şu şekilde yukarıya kaldırdığımda tam şuradan şuradan matkapla tornavidanın gelebileceği kadar bir delik açacağım düzgün bir şekilde. Tam bunun karşısına gelecek şeklinde. Oradan tornavidayı sokarak yıldızını buradan çıkararak ancak sökebileceğim. Diğer türlü e, istediğim performansı alamıyorum. Öyle deneyeceğim. Tam şu arkadaşlar hiza tam şu noktaya geliyor. Buradan yani şu nokta karşılığında da herhangi bir zarar görecek bir malzeme yok. Hatta biraz daha tamam, burası iyiymiş, esneyebiliyor. Aynen. Vidayı taktım arkadaşlar. Bakın ki beraber dönüyor. Uğraştıracak. Vidayı taktıktan sonra şuradaki somunu alıyorum. Ondan sonra vidayı alacağım zaten. Onun sökümü daha kolay oldu. Bu bayağı zormuş. Aynı şekilde yer, yerlerini kaybetmemek için iyi dikkatli bakmak lazım. Bu arada şu parçaları da değiştirirken yani bunu da göstermiş olalım. Şuradaki parçalar değişebiliyor yıpranırsa. Bunu bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Dikkatli bir şekilde ayırıyorsunuz ve vites kolu elde. Şöyle şu parçalar ayrılıyor. Şunlara dikkat etmek lazım.
Şöyle. Açmışken burayı güzelce yağlayacağım. Ondan sonra takacağım. Evet, şu an tam oturdu. Bunun oturup oturmadığını şuradan tutup aşağı doğru bastırdığınızda eğer aşağı doğru çıkmıyorsa yerine tam oturmuştur. Sonra yayını şu geniş olan tarafına altına getirtiyoruz. Şuradan şurayı gresle, gresledim arkadaşlar. Hani hem parçanın düşmesini engelliyor hem de daha uzun ömürlü olmasını sağlıyor. Şimdi bunun yuvasını oturturken biraz uğraştıracak. Özellikle sekman biraz uğraştıracak. Evet. Şu an tam oturdu. Şimdi sekmanını yerleştireceğiz. Ondan sonra normalini bağlayacağım. Kapandı mı? Evet, şimdi sekmanı takacağız arkadaşlar. Bayağı uğraş, uğraştıracak orası. Şu kalabalığı şöyle bir kanca yardımıyla şuradan şöyle takalım. Hiç elimize engel olmasın o. Sekmanımız bu. Şöyle karga burnuyla, ince karga burnuyla şunu aşağı bastırıp şöyle tamamdır. Sekman yerine oturdu. Evet, tehlike geçti. Şimdi ben biraz daha gres yağı süreceğim oraya. Ondan sonra normal bunun yerine montajını yapacağım. Sonraki halini görmüş olacağız o zaman. Biraz bekleyelim. Evet. Şöyle gres yağıyla. Evet, şöyle sallaya sallaya arkadaşlar yerini buluyor. Şimdi normal şu vidasını takacağız. Burası da tamam. Hepsi oturdu. Şunun çevresine dikkat. El kesiyor. Acayip keskin de bir. Orası biraz uğraştırdı. Şöyle altında bir tane şu tarafa gelen vidanın pulu var arkadaşlar. Bunu takacağız. Bunun orada durmasını sağlayacak gres yağı sürdüm. Vidayı koyduk.
Bu vidayı sıkmadan bunu sıkmamanız gerekiyor. Evet, şu an tamam burası. Evet. Şu an yenisi takılı arkadaşlar. Ee, normalde eskisini şöyle aşağı yukarı yaptığımda bayağı yukarı çıkıyordu. bir bir buçuk santim civarında. Şu anda aşağı yukarı çıkmıyor ama sağ sol oynaması var şöyle hafif orta alanda ama eskiye göre bayağı bayağı fark etti arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Yani gerçekten bayağı fark etti. Orta alanda şu boştayken vites daha fazla şurada dolanıyordu. Şimdi daha böyle sade duruyor. Bakalım birinci viteste takılmalar devam edecek mi? Vites çok güzel. Vites fazla gezmiyor. Şimdi normal bir de şu kapağı kapatıp ondan sonra çalışma şeklini göreceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi bir şey yaparken ekstra şeyler de çıkıyor arada. Bunları da sizinle paylaşmak isterim. Vitesimizde boşluk, yani şu anda alttaki yatak yeni, sıfır. Alttaki yatakta zaten bir milim dahi kımıldama yok. Şöyle görülüyor. Tabii ama şuradaki bağlantı yapısı gereği mecbur biraz serbest olması gerekiyor. Ondan dolayı şöyle bir boşluk var yukarıda. Şöyle. Şimdi normalde bazen arkadaşlar buraya sünger dolduruyor. Ee, işte titremeyi kestiğini söylüyor ama süngerin çok fazla mantıklı bulmuyorum açıkçası orada olmasını. Çünkü belki hani onların vites yapısını, bazı arabaların vites yapısı şuradaki çengeller aşağıda olabilir, yukarısı kurtarır ama şimdi bu arabalarda sünger yüklediğin zaman şuradaki çentiklere engel olacak ve yontulacak sürekli, içerisinde böyle bir yontulma görülecek. Zaten yani ilk süngeri takıp bakıldığında hani güzel görünüyor ama ondan sonrasında süngerin burada bir sürü böyle ekstra yontulmadan kaynaklı e, kirlilik olacak. Ben ondan ziyade bunun bu şuradaki boşluğunu kaldırmak için şöyle bir şuraya bir tane kanca attım arkadaşlar. Ee, bu şey normal vidalı. Şöyle çevirdim biraz, orada iyice sıkıştırdık. Şöyle şöyle bir tur daha attırdım mı tamam. Bayağı sağlam oldu. Şimdi oraya şöyle bir tane yay. Yay. Çok fazla büyük dirençli değil ama şöyle buradan takacağım.
Daha kolay olacak böyle. Bir, iki. Evet. Harika. Harika. Tamam. Pense ya. Çok güzel oldu. Yani inanılmaz derecede güzel oldu. Çok büyük bir, yani böyle direnç de yok. Böyle hani zorlanmıyor da. Harika oldu. Şimdi kapatma zamanı. Eskiye göre arada inanılmaz derecede fark var. Böyle hani bir yeniymiş gibi bir durum var. Şimdi bir de normal sallanmasına bakacağız. Çalışırken.
Şu an yani görüyorsunuz, e, hiç hareket yok diyebilirim. Bir titreşim var. Hani normal motordan gelen bir titreşim. Şu an gayet güzel duruyor. Şu şu boş olma yeri, yani şu boşta olma e, alanı baya baya toparladı kendini. Ve herhangi bir titreme falan yok. Gayet güzel. Şu an araba çalışıyor dediğim gibi. Ama viteste maşallah hiçbir şekilde hareket yok arkadaşlar. Durum bu.